Her ne kadar şimdilerde Erik Ten Hag birazcık meme malzemesi olsa da, birazcık dalga geçilen bir figür olsa da iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarına geldiğimizde kurduğu Ajax takımı gerçekten çok harika bir takımdı. Çok dinamik bir ekipti. üç bir altıyı gerçekten çok güzel oynuyorlardı. Çok smooth oynuyorlardı. Bütün oyuncular birbirlerinin pozisyonuna giriyordu. Tam bir total futbol oynuyorlardı gerçekten. Ve üç bir altıyı en iyi uygulayan hocalardan da biriydi kendisi. Ve bu total futboluyla birlikte de Cruyff'un gerçekten mirasını taşıyan insan olarak gözüküyordu. Burada build-up'ımızı rahat bir şekilde görebiliyoruz. Üçlü bir yapımız var. Önde bir pivotumuz var. Kanat beklerimiz genişliği veriyor. Kanat forvetlerimiz birazdan içeriye doğru bindirip half space'lere girecektir. Burada oyun kurulumunda oyuncuların ne kadar rahat olduğunu görebilirsiniz. Oyuncularım sürekli birbirlerinin pozisyonlarına giriyorlar. Özellikle kanat beklerimle standart beklerim birbirlerine şu anda yakınlar. Buradan mesela bulduğumuz bu şeyle kanat beklerimin ve kanat forvetlerimin yakınlığıyla bir oyun kurulumu gerçekleştirdik. Kalecimiz de çok efektif. Gene bir üç bir altı kuruyoruz ve üç bir altıdan bu üç iki beşe de hatta kaydığımız, genişliği çok rahat bir şekilde verdiğimiz, burada aslında sağda şu an ne kadar büyük bir genişlik bulduğumuzun farkındayız. Şu anda da evet bunu kullandık ve kanatta bulduğumuz bir genişlikle birlikte bir hücum varyasyonuna girdik. Başarısız olsak da buradan gene bir gegenpress'le birlikte gene set hücumumuza döndük ve gene bir üç bir altının burada kurgulandığını görebiliyoruz. <clears throat> Attığımız golde de hemen altı numaramızın içeriye penetrasyonundan bir şekilde gol bulduğumuzu da görebiliyoruz. Bu üç bir altının gerçekten efektif olması ve içeriye de sürekli oyuncularla birlikte penetre edebilmemiz bu taktikte bizim çok işimize yarıyor. Her ne kadar Manchester United'dan sonra artık birazcık daha meme-leşse, birazcık daha böyle dalga konusuna da gelse, ben şu anda Bayer Leverkusen'le yeniden o eski formuna geri dönebileceğine inanıyorum Erik Ten Hag'ın. Bugün de size iki bin on dokuz iki bin yirmide o Şampiyonlar Ligi'ni kasıp kavuran Ajax'ın taktiğini inceleyeceğiz. Tabii bu Şampiyonlar Ligi'nde kurguladığı taktik değil, Şampiyonlar Ligi'nde daha değişik bir taktikle oynuyordu. Ama genel Ajax'ın total o sezon oynadığı maçların yüzde sekseninde oynadığı taktik bu şekildeydi. Genişliğini kanat beklerinden alıyordu ve bekleriyle bir genişlik alıyordu. Çoğunlukla De Jong'u altı numarada kullanıyordu. De Jong stoperlerin arasına giriyordu. Biz de şu anda bunu sağlıyoruz. Pasör stoperlerimde geniş alanda oyna talimatı var. Pasör stoperlerim kenara açılınca altı numaramda stoperlerin arasına gidip burada bir üçlü bir hat kuruyor. Ve oradaki üç biri de biri de sekiz numaralarından biriyle alıyordu. Diğer sekiz numarasını da ofansta kullanıyordu. Yani burada üç bir ve altı şeklinde bir oyun kurulumuna gelebiliyoruz. Kanatlarını half space'leri alıyordu. Kanat forvet olarak kullanıyordu ve santraforunu da çok özgür bırakıyordu. O yüzden burada da bir komple forvet kullanmayı tercih ettim. Komple forvet tamamıyla mevkisinden bağımsız oynayan, nerede durması gerekiyorsa orada duran bir rol ve bundan kaynaklı olarak da şu andaki Ten Hag taktiğine gerçekten çok uyumlu. Bu taktikte bazı rolleri değiştirebilirsiniz. Mesela standart bek hücum yerine kanat bek hücum kullanabilirsiniz. Burada merkez orta saha savunma yerine derin oyun kurucu savunma kullanabilirsiniz. Burada ofansif oyun kurucu hücum kullanabilirsiniz ya da mezzala kullanabilirsiniz. Aslında çok da bir şey fark etmeyecektir. Ama aslında şunu fark ediyor. Erik Ten Hag'ın üç bir altısına baktığımızda böyle oyuncuların çok e, şey bir şekilde hani bu senin pozisyonun, bu senin pozisyonun, birbirinizin pozisyonuna girmeyin şeklinde olmadığını görebiliyoruz. Yani burada merkez orta sahayı ben savunma şeklinde alıp burada merkez orta sahayı hücum şeklinde aldığımda bu oyuncular evet sonuçta çoğunlukla siz oyun yapısında burada bir üçlü hat, burada bir o biri, burada da bir altıyı göreceksiniz ama bu oyuncuların hiçbiri o gerçekten böyle hard coded mevkilerde olmadıkları için arada bu merkez oyuncuyla bu merkez oyuncu pozisyon değiştirecek. Bazen bu altı numarayla bu sekiz numara yer değiştirecek. Bazen bekler kanat bek olmadığı için standart bek olduğu için burada biz kanat bek aslında standart bek, standart beki kanat bekleştirdik. Bu yüzden arada bunlar half space'lere girecekler. Kanat forvetler genişliği verecekler. Bu elastikiyeti sağlamak açısından genellikle hard coded olmayan rolleri kullanmayı tercih ettim. Ve bununla birlikte de gerçekten çok güzel bir taktik yaptık. Ama şuradaki hemen bir oyun anlayışına da hemen bir bakalım. Öncelikle hücum ağırlıklı oynuyoruz. Çünkü üç bir altıyı zaten oynuyorsak dikine oyunu benimsememiz gerekiyor. Topun tamamen yani yüzde elli beşlerde altmışlarda bizde olmasının değil, yüzde kırk beş ile yüzde elli beş arasında bizde olmasını aslında hedefliyoruz. Maçtan maça olarak değişir. Tamamen topu alıp hücuma çıkmayı kontra ataklarla, gegenpresslerle topu kazanmaya düşünüyoruz. O yüzden koşu yoluna pas yapıyoruz. Geniş alanda oynuyoruz. Oyunun çünkü genişliğini vermemiz çok önemli. Yüksek tempo ile oynuyoruz. Defanstan kısa pasla çıkıyoruz. Duran top kazanmaya çalış. Ben bütün taktiklerimde kullanırım. Yerden orta yapta koşu yoluna pasla birlikte çok iyi bir ikili oluyor. Geçiş oyunda gegenpress yapıyoruz. Kontraya kalkıyoruz ve topu hızlıca elden çıkarıyoruz. Oyunun temposunu olabildiğince hızlandırmak istiyoruz ve savunmayı çok önde kuruyoruz. Topa dal talimatıyla da bu aslında o gegenpress'i daha da vahşileştirmeyi hedefliyoruz. Rakip kaleci top çıkartırken de defansa baskı yapıyoruz. Pres şiddetimiz de çok yüksek düzeyde. Oyuncu rollerine geldiğimizde standart beklerim dediğim gibi kanat bekleştirdim. Standart bek hücum kullanıyoruz. İçeriği zorlayarak orta yapıyoruz. Daha fazla pres ve müdahalelerde sert oluyoruz.
Aynı şekilde buradaki standart bekimde de aynı roller var. Pasör stoperlerimi geniş alanda oynatıyorum. Gizli liberomu daha fazla dikine pas yapıyorum. Çünkü burada arkadaki oyuncumdan uzun diagonal pasları almayı çok istiyorum. De Jong da bunu çok yapıyordu. Merkez orta saha savunmada daha fazla risk al, daha çok şut çek, daha fazla pres yap ve müdahalelerde sert ol talimatı var. Daha fazla risk al aslında merkez orta saha oyuncumu derin oyun kurucuma çevirirken daha çok şut çekle de aslında oyundaki birazcık da onu registalaştırıyorum diyebilirim. Çünkü ben altı numaranın o boşluktan kaleyi gördüklerinde şut çekebildiklerinde çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Aynı, aynı şekilde Erik Ten Hag da bunu düşünüyordu. Sık sık boş alanlarda, ortalarda topu bulduğu zaman oyuncuların buradan şut çektiklerini görebiliyorduk. Hücum, hücum görevi olan merkez orta sahamda daha fazla risk al, daha çok şut çek, mevkinden bağımsız oyna. Bu da bu altıdaki oyuncuların tamamen özgürleşmesini amaçlıyoruz. Buradaki altı oyuncumdan sadece ikisinin hard coded olduğunu görebilirsiniz. Onun dışında merkez orta saham, komple forvetim, beklerim hepsi aslında özgür özgür takılabilen oyuncular. Kanat forvetlerimde en hard coded olan rollerde aslında bu mezzala half space'lerde aslında çok özgür olabilecekleri bir yerde. Mevkinden bağımsız oyna, boş alanları koşup böyle içeriye penetre etmesini de istiyoruz. Daha fazla pres yap ve müdahalelerde sert ol talimatı var. Kanat forvetlerinde mevkinden bağımsız oyna, gene onları da olabildiğince özgürleştirmek istiyoruz ve müdahalelerde sert ol var. Komple forvetinde ekstra bir talimat yok. Zaten komple forvetin talimatları hepsi şey bir şekilde geliyor bize. Hücum ağırlıklı oynuyoruz. Bu taktiğimle birlikte de veri merkezine baktığımızda aslında iyi bir sonuç aldığımızı görebiliriz. Bu sezon Hollanda Ligi'nde gerçekten çok iyi bir performans sergiledik. Özellikle ben size şunu göstermek isterim ki taktiğin genel olarak hangi dizilişlere karşı nasıl bir şey olmuş bunu göstermek isterim. Burada baktığımızda bizi en çok zorlayan dizilişin aslında beşli yapıları olduğunu söyleyebilirim. Beşli yapılar gerçekten oynaması zor yapılardır. Bunlarda da beş iki bire ve beş iki iki bire karşı aslında birazcık zafiyet yakaladığımızı görebiliriz. beş iki iki bire karşı eksi bir, beş iki bir ikiye karşı da eksi iki şeklinde bir sıkıntımız var. Ama onun dışında dörtlü oynayan rakiplere karşı da çok büyük üstünlük kurduğumuzu görebiliriz. Artı üç, artı üç, dört üç üç geniş en fazla karşılaşacağınız taktiklerden biri. Artı dokuz her altmış sekiz dakikada bir gol fırsatı bulurken her yüz elli yedi dakikada rakibin gol pozisyonu bulmuş ve bunun toplam bin dokuz yüz doksan dokuz dakika oynamışız. Aynı şekilde dört iki üç birde en fazla karşılaşacağınız taktiklerden biri. Bunda da her yetmiş dört dakikada bir gol fırsatı bulurken her yüz on dört dakikada rakibin gol pozisyonu bulmuş ve burada da artı on biri yakalamışız. Yani aslında biz bu dört üç üçümüzle birlikte artı yirmi altılık bir e, yakalanan bir fırsat sağlamışız. Her yetmiş üç dakikada bir gol bulurken her yüz yirmi dört dakikada rakibe gol pozisyonu vermişiz. Bu şart taktikte bu sayede benim gerçekten çok işime yaradı. Kullanmayı da çok sevdiğim bir taktikti. Siz de bunu kullanıp hoşunuza giderse yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim.